Size çok şahane bir köfte videosu çekeceğim. Takipçi arkadaşlarımın özel isteği var. Son zamanlarda çok yorum geliyor. Usta işte köfte çek, et yemekleri çek diye. Bu arkadaşlarımın isteğini yerine getireceğim. Orijinal bir köfte tarifim olacak. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de köftemizi yapmaya başlıyoruz. Hemen şöyle işe sarımsakla başlıyoruz. Burada 5 diş sarımsak var. Malzemelerimizi biraz ufak doğrayacağız ki robotumuzu yormasın. Robotu bir aç bir kapa yaparak üstteki malzemenin alta düşmesini sağlayacağız. Hepsi aynı orantıda parçalanmış olacak. Kıymalarımız kemikten sıyırma olursa daha lezzetli olur. İki kere çektirelim kasapta. Hemen şöyle bir galeta unu ilave ediyoruz. Miktarını ben size söyleyeceğim. 1 kiloya 200 gram. Ekmek de olsa, galeta unu da olsa 200 gram yeterli. Bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber. Şöyle bir göz kararı bakalım. 1,5 tatlı kaşığı tuz. Yarım tatlı kaşığı da köri ilave ediyoruz. Bir tane de yumurta kırıyoruz. Kırmızı kapya biberi ben köftelere çok yakıştırıyorum. Size de mutlak surette tavsiye ederim. Bunu öyle bir yoğuracağız ki sakız gibi olacak. Bazen bakıyorum köfte yapanlara soğanın suyunu süzüyorlar, çöpe atıyorlar. Aslında en değerli yeri soğanın suyu. Köftelerde soğanın suyunun kullanılması lazım. Boş posasının kullanılmaması lazım. Soğan suyu bir nevi eti terbiye eder. İçindeki sinirleri öldürür. Köftemizi iyice yoğurduk. Hemen şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan 10 porsiyon köfte çıkar. Hemen şöyle bir tanesini bir alalım. Şöyle bir yuvarlayalım. Şöyle hafiften bastıracağız. Biraz kalın olacak ki görselliği güzel olacak. Tepsimize koyuyoruz. Hemen ikinci köftemizi de yapıyoruz. Bunu ister tavada ister fırında pişirebilirsiniz. Bundan böyle 5 adet yapacağım. Köftelerimizi 140 derece fırına gönderiyoruz. Çok fazla ateşte yapmayacağız. Birden yüzü yanıp içi çiğ kalmasın diye. Köftemiz fırında pişerken hemen ne yapıyoruz? Patateslerini hazırlıyoruz.
Normalde patatesler ufak olsaydı porsiyon başına bir tane patates kullanacaktım. Patatesler büyük olduğu için patatesin sayısını düşürdüm. Ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Üzerine hafiften geçecek kadar bir su koyduk. Kapağı kapatıyoruz. Kapağı ırık bırakıyoruz ki taşmasın diye. Patatesler kaynadıktan sonra asıl yapılması gereken işlemi göstereceğim. Şöyle göstereyim. Patateslerimiz kaynadı. Altını kısacağız. Fazla ocak yakmaya gerek yok. Tuz vesaire atmayacağız ki sertleşmesin. Hamur gibi olmasını bekleyeceğiz. Patateslerimiz haşlanırken hemen köfteleri bir çıkartıp kontrol ediyoruz. Köftelerimiz oldu. Şimdi sıra diğer işleme gösterelim. Gördüğünüz gibi patatesler dağıldı. Hemen ne yapacağız? Suyunu süzdüreceğiz. Suyunu süzdüm. Önce ne yapacağız? Susuz bir şekilde, yağsız bir şekilde patateslerimizi ezeceğiz. Bunda çok fazla süt kullanmayacağız. Biraz kıvamının yoğun olması lazım, koyu olması lazım. İyice karıştırdım. Şöyle bir çay kaşığı tuz atıyoruz. Patates tuzu inkar eder. Sıvı yağ ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı civarında süt ilave ediyoruz. Yarım çay bardağını dahi bulmayacak. Çünkü patatesimizin biraz koyu kıvamda olması lazım. Şimdi onun kıvamını da göstereceğim ben size. Hemen şöyle kıvamı gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Köpük gibi oldu. Şöyle bir tanesini bir alalım. Niye koyu olması gerektiğini anlatabilmişimdir. Akmasın, dağılmasın diye. Elimizde kalan püreyi de üzerine verelim. Hiç olmasın. Şimdi sıra geldi bunun sosunu hazırlamaya. Yarım fincan civarında sıvı yağ, bir tane orta boy soğan. Soğanımız kavrulmaya başladı. Hemen şöyle içine 2 diş sarımsak atıyorum. Bu sarımsak aroma kokusu için, asıl lezzet için olan sarımsağı birazdan vereceğim. Soğanımız kavrulmaya başladı. Hemen şöyle bir yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Salçamız çok tepeleme olmasın. 5 porsiyona göre ayarlıyoruz. Salçayı iyi kavuruyoruz. Hemen şöyle az bir biber ilave ediyoruz. Domatesini ilave ediyoruz. Domates varsa atın, yoksa atmayın. Salçayı domatesin, biberin her tarafına değdiriyoruz. Değdiriyoruz ki canlı kalsın diye, rengini kaybetmesin diye yemek piştiği zaman da göreceğiniz. Hafif bir kıvam olsun diye bir tatlı kaşığı un atıyoruz.
Çok basit bir sos. Bunu normalde ne yaparsın? Sadece salçayı sulandırır da atarsın ama o zaman yemek olmaz. Bir su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Hem rengi güzel çıksın hem de toplanma olmasın diye şöyle güzelce bir dağıtacağız. Sıra geldi baharatlarına. 1,5 çay kaşığı tuz. 1 çay kaşığı pul biber. Yarım çay kaşığı karabiber. Baharat tamamen sizin tercihiniz. Sosumuz oldu. Bu daha fırında da pişecek. Biraz daha fırında koyulaşacak, çekecek ki köftelerimize sarsın. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Normalde ben çiğ kremaya karşıyım. Yalnız bu yemek de fırına gireceği için krema çiğ olmayacak. Yüzünde yanacak. Şöyle bir karıştırıyoruz. Pembe bir renk aldırıyoruz. Şimdi diğer işleme geçiyoruz. Diğer işlemimiz de bu arkadaşlar. Şöyle bir döküyoruz tepsimizin dibine. Hafiften şöyle bir karıştırıyoruz. Tepsimizin her tarafına işletiyoruz. Hemen kaşarları ilave ediyoruz. Fırınımız 180 derecede sıcak bizi bekliyor. Hemen fırına atıyoruz. Fırının alt gözünü kapatacağız. Sadece üst gözü çalışacak. Şöyle bir yapalım. Mahalleye kokusu sardı desem yalan olmasın. Sarımsaklar da yanacak. Efsane bir lezzet. Efsane bir tad olacak. Fırınınızın derecesi yetersizse 200'e çıkartabilirsiniz. Fırını kapatıyoruz. Yüzü kızarana kadar. Şöyle fırınımızın kapağını açıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam bu kıvamı. Şöyle bir tanesini alalım. Püreyi özellikle fazla koydum. Doyurucu olsun diye. Sosu da bir karıştıralım.
Tabii ki lezzetin sırrı bu sosun olacak arkadaşlar.
Yemeğimiz bu. Sosun niye koyu olması gerektiğini ben size anlatmıştım. Lezzetine baktığınız zaman da zaten anlayacağınız. En azından haftada bir gün bu videolardan size çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar inşallah sizin için öğretici, hayırlı video olmuştur. Ahmet Şef YouTube'da, Instagram'da sayfam var. Videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yaparım. Afiyet olsun.